Selam Enesler, Sarplar, Tuanalar, Eylüller. on beş soruluk üslü ifadeler konu testini çözeceğiz. Bütün konuyu baştan sona bu testte ele alacağız. Konu anlatıyormuş gibi soru çözüyoruz. Yazarak çözün lütfen. Aşağıdaki verilen üslü ifadelerden hangisinin değeri diğerlerinden farklıdır diyor. dördün küpü dediğinizde aklınıza dört çarpı dört çarpı dört çarptığınızda da ne gelir? altmış dört gelir. Şimdi yukarının çift olması içerinin artı olmasına sebep olur. iki üzeri altı da iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. Yani bu da yine altmış dört yapar. Yukarının negatif olması demek sayıyı ters çevireceksin demek. Sayıyı ters çevirsem ne olur? iki bölü bir olur. Yani iki. Üst tarafta altı olur. E bu da az önceki yukarıdaki dediğimizin aynısı. Bu da altmış dört yapar. Yalnız yukarı negatif olması sayıyı ters çevirmemize yarıyor madem. Sayıyı ters çevirsem eksi dört bölü bir olur. Üst taraf hadi artı üç oldu. Yalnız üç tek olduğu için bu eksi altmış dört yapar. Bu farklı. Yukarıdaki şekil bir kenar uzunluğu dördün karesi birim olan on altı eş kareden oluşmaktadır. Şeklin çevresi ile alanın çarpımı aşağıda hangisine eşittir? Şimdi dördün karesi nedir normalde? on altıdır. Yani bunların her biri on altı. on altı, otuz iki, kırk sekiz, altmış dört. Bir kenarı neymiş? altmış dört birimmiş. Çevreyi bulacak olsak çevresi eşittir dört çarpı altmış dört. Yani dört ikinin karesidir. altmış dört de ikinin altıncı kuvvetiydi. Çarptığımızda tabanlar eşitse üstleri toplarız. iki üzeri sekizdir. Şimdi alanına geldik. Alanı da iki kenarın çarpımı, yani altmış dört çarpı altmış dört. altmış dört iki üzeri altıdır demiştik. iki üzeri altı çarpı iki üzeri altı. Tabanlar eşitse üstler toplanır. iki üzeri on iki yapar. Bize işte bunların ikisini çarpın diyor. iki üzeri sekiz çarpı iki üzeri on iki. Tabanlar eşitse üstler toplanır. iki üzeri yirmi yapar. Cevap C şıkkıdır. iki üzeri x A'ymış, üç üzeri x B'ymiş. yüz kırk dört üzeri x'i soruyor. yüz kırk dört üzeri x'in yani şöyle algoritmasını yapalım. iki üzeri x'e bölsek yetmiş iki üzeri x. Yine iki üzeri x'e bölsek otuz altı üzeri x. Bölelim iki üzeri x'e on sekiz üzeri x. Bir daha bölelim dokuz üzeri x. dokuz neye bölünür? üçe. üç üzeri x'e böldüğümde üç üzeri x kalır. üç üzeri x'e böldüğümde bir kalır. Şimdi iki üzeri x'ten kaç tane var arkadaşlar? iki üzeri x'ten dört tane var. iki üzeri x yerine ben ne yazacağım? Tabii ki de a yazacağım. A çarpı a çarpı a çarpı a. O da a üzeri dört yapar. Çarpı. üç üzeri x'ten kaç tane var? iki tane var. üç üzeri x ne demekmiş? B. B çarpı b. iki tane b'nin çarpımında ne olur? B kare olur. A üzeri dört B kare. Cevabımız Bursa'dır.
Üslü ifadesinin değerini hesaplamak isteyen Sercan aşağıdaki adımları izliyor. Birinci adımda üstün üstünü çarpması lazımdı. Yalnız iki ile üçü yer değiştirmiş. Birinci adımda direkt hata yapmış. Çünkü bu üç tek olduğu için bu negatif çıkar. Yani eksi dördün altıncı kuvveti çıkar. Yalnız böyle yer değiştirirsen dışarısı çift olduğu için burası pozitif yapar. Eşit değildir dördün altıncı kuvvetine. Birinci adımda direkt arıza var. dört üzeri yirmi kilometrelik yolun her gün altmış dört kilometresi gidecek olan Ozan bu yolu kaç günde bitirir? Toplam yolu altmış dörde böleceğiz. Yani dört üzeri yirmiyi günlük gittiği kilometreye böleceğiz. Şimdi dördü ikileştirecek olursam dört ikinin karesidir. Bir de yirminci kuvveti var. Üstün üstü çarpılır. iki üzeri kırk yapar. Bölü altmış dört de zaten ikinin altıncı kuvvetiydi. Tabanlar eşitse bölme işleminde üstler çıkartılır demiştik. Ya da bu altıyı yukarıya eksi altı olarak yollarım. iki üzeri otuz dört yapar. Cevabımız D şıkkıdır. dokuz da yirmi yedi de üçün kuvvetleridir. Misal dokuz üzeri on altı yerine üçün karesinin on altıncı kuvveti, yirmi yedi yerine de gelin üçün küpü yazalım. Onun eksi üçüncü kuvveti. Üstün üstü çarpılır. iki tane on altı üç üzeri otuz iki yapar. Çarpı üstün üstü çarpılır. üç kere eksi üç eksi dokuzdur. Çarpma işleminde tabanlar işte üstler toplanır. otuz iki ile eksi dokuzu toplarsam yirmi üç yapar. üç üzeri yirmi üç olur cevabımız Ceyhan'dır. A ve B birer doğal sayı olmak üzere A eşittir altmış dört üzeri B eşitliğini sağlayan A ve B değerleri için A artı B'nin alabileceği en küçük değer kaçtır diyor. Gençler doğal sayı demiş. Doğal sayılar sıfır, bir, iki, üç nokta nokta giden sayılardır. O zaman küçük çıkmasını istiyorsam ben B'ye doğal sayıların en küçüğünü veririm. Yani sıfır veririm. A eşittir altmış dört üzeri sıfır. Bütün sayıların sıfırıncı kuvvetleri ne yapar? bir. A'yı bir buldum. B'ye de sıfır verdim. İşte bunların en az değerini soruyor. bir olur. sıfır virgül ikiyi ben kesir olarak yazacak olsam iki bölü on olarak yazarım. Sonra ben bunları sadeleştirsem ikiye bölsem ne olur? bir bölü beş olur. bir bölü beşin hangi kuvveti diyor? bir bölü yüz yirmi beş yapar. bir bölü beşten ben üç tane çarpsam bir bölü beş, bir bölü beş, bir bölü beş ne olur? bir bölü yüz yirmi beş. Bu ne demek arkadaşlar? bir bölü beşin üçüncü kuvveti demek. Cevabımız Bursa'dır. Ondalık sayılarda on, yüz, bin ile çarparken virgül sağ, on, yüz, bin ile bölerken virgül sola kayar. Ve örnek verelim bir tane. yirmi beş virgül iki yüz seksen dört on üzeri dört ile çarpmış olsam ve virgülü iki tane sağa kaydıracak olursam sayı büyürken buranın üstü azalır. Yani eksiltiriz. Ne olur o zaman? iki bin beş yüz yirmi sekiz virgül dört çarpı on üzeri dörtten iki çıkartırsak iki olur. Yani sağa çıkarken ne oluyormuş sağa doğru giderken? Azaltıyormuşuz. Peki tam tersini yapacak olsak. yirmi beş virgül iki yüz seksen dört çarpı on üzeri dördü biz şöyle yapacak olsaydık. sıfır virgül iki beş iki sekiz dört yapacak olsaydık. Yani virgülü iki tane sola kaydırmış olsaydık sayı küçülürken onun kuvveti büyürdü. Yani biz bunun üstüne iki basamak kaydırıyorsam artı iki ekleriz. Bu durumda ne olur? Çarpı on üzeri altı olur. Bunların dışında yukarıdakini çözelim şimdi. Ben ne yapacağım tam kısmı on dokuz yapmaya çalışacağım. Virgül bir tane sağa kaydırırken, sağa kaydırırken azaltıyorduk. Eksi bir diyorduk. Ne olur? on dokuz virgül sıfır üç çarpı on üzeri eksi on iki olur. Ama biz ikinin artı on iki diyor. A gider. Virgülü iki tane sağa kaydırırken burası iki azalıyordu. Yani bu on dokuz virgül sıfır üç çarpı on üzeri ondan iki çıkart sekiz olur. Bu da olmaz. Hiçbir virgül yoksa bil ki o virgül en sondadır, gözükmüyordur. İki tane sola kaydırırsam sola giderken ne oluyordu burası? Artıyordu. Yani on dokuz virgül sıfır üç çarpı on üzeri on artı iki on iki yapar. Cevabımız Ceyhan'dır. Virgül bir tanecik sola kayarsa buna bir artı bir ekleriz. on dokuz virgül sıfır üç çarpı on üzeri on dört olur. Bu da olmadı yani. Cevap Ceyhan. A eksi ikiymiş, B de eksi üçmüş. A üzeri B çarpı B üzeri A diyor. Yani eksi iki üzeri üç çarpı pardon eksi üç, eksi üç üzeri eksi iki diyor. Şimdi burasının negatif olması sayıyı ters çevireceğim manasına gelir. Tek olduğu için eksi olarak kalır. Eksi bir bölü sekiz oldu. ikinin küpü sekiz ya. Şimdi burası çift olduğu için öncelikle burayı bir artı yapacağız. Çarpı artı ama artı bir bölü dokuz yazdım. Niye? üçün karesi dokuz çünkü. Ve eksi ile artının çarpımı yine ne olur? Eksi olur. sekiz kere dokuz ne yapar? yetmiş iki yapar. Cevabımız Bursa'dır.
Çözümlemelerde on üzeri eksi bir dediğimiz şey onda birler basamağıdır. bir bölü onlar basamağıdır. O da virgülden sonraki ilk sayıdır. O ilk sayı neymiş arkadaşlar? üç. Burası eksi iki olduğunda bu virgülden sonraki ikinci basamaktır. bir bölü yüzler basamağı deriz ona da. O da neymiş? iki. Yani ikinci basamağında iki. Virgülden sonra otuz iki olacak. A ile B gitti. Tam kısım üst tarafı negatif olmayan kısımdır. Bu ne demektir? yedi kere yüz, yedi yüz artı altı kere on, altmış. Ne yapar o da? yedi yüz altmış yapar. Cevabımız Denizli'dir. Bir elementin bir molündeki atom sayısı ya da bir bileşiğin bir molekülünde atom sayısına Avogadro sayısı denir ve yaklaşık olarak buymuş. Avogadro sayısının bilimsel gösterim amaçları hangisidir diyor. Şimdi bilimsel gösterimde virgülden önce şurada sadece bir rakam olacak. O rakam da bir, iki, üç, dört, beş, nokta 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 dokuza kadar olacak. Sıfır olmayacak yani. O zaman biz sıfır virgül sıfır sıfır altı yüz iki çarpı on üzeri yirmi altıyı şu virgül alacağız. üç basamak sağa geleceğiz. Sağa doğru girerken ne oluyordu? Bu üst taraf azalıyordu onun kuvveti. üç basamak azaltacağız. Yani altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi altıdan üç çıkartırsak yirmi üç olur. Zaten bakın bunlar bilimsel gösterim olamaz. Sıfırla başlıyor. Sıfırla başlamayacaktı. Cevabımız A şıkkıdır. Sayı kaç basamaklıdır diye sorulduğunda iki ve beşin üstlerini aynı yapmaya çalışıyorduk. Şu yüz sekizimiz dursun. Şu dördü ikinin karesi şeklinde yazıp yedinci kuvvetini öyle alsak ne olur? Üstün üstü çarpılır. iki üzeri on dört olur. Çarpı. yirmi beşi de beşin karesi şeklinde yazsak da sekiz üzerine yazsak üstün üstü çarpılır. iki üzeri ne yapar? on altı. Pardon, beş üzeri on altı yaptı. Daha sonra bu beşten birazcık fazla. Ne kadar fazla? iki fazla. on dörde göre odaklandık. iki fazla. O iki fazlalığı sol tarafa alalım. yüz sekiz çarpı beşin karesi. İçinden çıkarttık. Burada ne kaldı yani? beş üzeri on dört kaldı. iki üzeri on dört çarpı beş üzeri on dört dedik ya. Bunların üstleri aynı olduğu için tabanlar çarpılır. on üzeri on dörttür. Şurası da nedir arkadaşlar? yüz sekiz çarpı yirmi beştir. Çarpalım hadi. beş kere sekiz kırk elde var dört. beş kere sıfır sıfır dört elde. beş kere bir beş. iki kere sekiz on altı elde var bir. iki kere sıfır sıfır elde var bir. iki kere bir iki. Topladım. sıfır sıfır yedi iki. iki bin yedi yüz çarpı on üzeri on dörtmüş. Bu ne demek arkadaşlar? on dört sıfır ekle demek. Ekle. Kime ekleyeceğiz? Buradaki dört basamağa. on dört sıfır daha eklersek on sekiz basamaklı olur.
A neymiş? iki üzeri eksi altıymış. Üst tarafın negatif olması sayının değerini bulup ters çevireceğiz manasına geliyordu. ikinin altıncı kuvveti normalde altmış dört. Ama ters çevirsem ne olur? bir bölü altmış dört. B'ye bakalım. üç üzeri eksi dörtmüş. üçün dördüncü kuvveti normalde seksen bir. Ters çevireceğiz. bir bölü seksen bir. C'de beş üzeri eksi iki demiş. beşin karesi yirmi beştir. Ters çevirsem bir bölü yirmi beş olur. Bunlar içinde en büyük olan bir bölü yirmi beş. yirmi beş parçada bir daha büyüktür. bir bölü altmış dörtten en küçüğü de bir şeyi seksen bir parçaya bölmektir. Yani burada C büyüktür A büyüktür B'den. C A B A şıkkında var. X bir tam sayı olmak üzere bu eşitsizliği sağlayan üç üzeri x'in alacağı değerlerin toplamı sormuş. iki üzeri eksi bir, bir bölü iki demek, ters çevirdik ya. X bir bölü ikiden büyükmüş. O da ikinin karesi dörtten büyükmüş. bir bölü ikiden büyük bir var, iki var ve de üç var. Yani götürüp burada x yerlerine yazarsam bir üç üzeri bir, bir üç üzeri iki, bir de üç üzeri üç var. Bunları topla diyor. üç üzeri bir üç, üçün karesi dokuz, üçün küpü de yirmi yedi. Bunları toplarsam ne olur arkadaşlar? otuz dokuz yapar. Cevabımız C şıkkıdır. Koskoca konu işte bu kadarcık soru tarzlarından ibaret. Üslü sayılar konusu sizin yapabileceğiniz en zevkli, en kolay konudur. Görüşmek üzere canlar. Bay bay.